Tekrar hoş geldin. Çalışma, kendi çalışma. Bayanlar ağırlıklı çalıştırıyoruz. Bayanlara katkı sağlasın istiyoruz. Bayan sen bitkilerle ilgili hızlı bilgi ver.
Tabii. Hoş geldiniz, merhabalar.
Bulduk, evet.
Alanımızda başkanımızın bahsettiği gibi 240 adet tıbbi aromatik bitki yetiştirmesi yapıyoruz. Bunlar ağaç, çalı, otlu formda ve sarmaşık formda olmak üzere değişiyor. Şu an baharla beraber çiçeklenme dönemindeler bitkilerimiz. Alanımızda aynı zamanda kekik bitkimiz var
Şu morlar ne? Lavantaya benziyor mu? Değil herhalde, değil mi?
Onlar
Kekik mi?
şimdi.
lavantalarımız o taraftaydı.
Evet.
Kekiklerin var. Göktaşının geldikten sonra bile hayatta kaldığı söylenir ağacımız. O yüzden böyle tarihten gelen bir birikimiyle hafızayı kuvvetlendirdiği söylenir.
İki tane batı şeyi bulduk. Şu an 3 yıldır çalışıyor arkadaşlar.
Öyle mi?
Bir tane batığımız var.
Hı.
Gemi batığımız. Şu hemen arkamızdaki köprü tarafındaki yerde bir antik kentimiz var. Bu sene kazı çalışmaları başlıyor. Osmanlı ile Haçlı'nın ilk karşılaştığı nokta o köprünün ilk ayağı tarafı Altınova'daki.
Hı.
İskele, o zamanki tarihi iskele duruyor.
Hı.
Bir deniz fenerimiz var. Onu da restore ediyoruz. Dursun Mustafa, bir zarar yok. Yani bölge tarihi açısından da ciddi çalışmamız var şu anda.
İstediğimiz için. Buradan bakabilirsiniz. İlkel yöntemler hemen göstereyim.
Aspire hangisiydi? Aspire.
Fransız kültürüne ait bitkilerden bir tanesi. Orada çok yemeklerde baharat olarak çok sık kullanılan bitkilerden. Taç yaprakları da baharat olarak tüketilebiliyor. Biraz da şunlardan bahsedeyim sizlere hemen gelmişken. Bu bitkimizde çörek otu kapsülünü açtıktan şöyle sonra bakın şöyle göstereyim. Tohumları böyle yavaş yavaş dökülüyor. Şöyle tohumlarını da görebilirsiniz.
Bunların hepsi yağı, suyu hepsi burada olacak.
Mor tarzını alıyor. Biraz yaban mersinini andırıyor.
Ha, evet.
Onlar daha sonra günlük 3-5 tane tüketilmesi.
Tamam şimdi. Nerede imal ediyorsun şeyde sabunları falan? İmal edebilirsin.
Burada bir imalat
Teşekkür ederim.